Ve derinden. Kimsin sen? Şarkılarda bahsettiğin o yenilmez. Ve kimsin sen? Siktir git hayatımdan, evimden. İşin başından aşkın hep bir uyan kalk bir yerinden ve bak hayata bahset Türkçe rapte yeni bir devirden. Kimsin sen? Satırlarda.
Bug'u detaylı bir şekilde düzgün ve doğru öğrenmek istiyorsanız, yapmak istiyorsanız eğer videoyu baştan sona kadar izleyin. İyi seyirler. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben BaRaN GÜÇ. Bugün sizlere ölümsüz bug'u denilen, ölümsüzlük bug'u denilen bir bug göstereceğim. İşte bazıları paylaşmış, arkamdan atıp tutmuş, işte bu çocuk işte şey yapıyor, şey kullanıyor, makro, işte makrosu hiçbir şeye yaramıyor falan filan. Makroma çamur atıyor ama kendisi benim makromu kullanıyor. Her gün de açıyor yani, bunu biliyorum ben.
Yarrağımın kafası.
Yani emeğe saygısızlık yapıyor. Bir de diyor ki videolarımı beğenin falan filan diyor. Öyle yaparsan kimse senin videolarını zaten beğenmez. Arkadaş işte altın ejder takmış. Ben daha kötü bir dövme takacağım. Şöyle göstereyim. Öyle desin.
Tanıyanlar tanır zaten, senin o bugu yaptığını bilenler biliyor.
Beyler zaten biliyorlar. Batuhan'a sorun, Enes Şahin'e sorun ya da Demir'e sorun.
Ya kralına sus.
Çocuklar yalvarıyor bana. Baran işte o bugu bana öğret, o bugu bana ver diye yalvarıyorlar resmen. Sorabilirsiniz yani, onlar zaten hepsi biliyor. Benim çoktandır onu yaptığımı.
Benim bu 4 aydır yaptığımı.
Yasin koltuğa sorun. Yani hepsi biliyor arkadaşlar. Hiç boşuna sahiplenmesin kimse. Kimse de demesin. Yani ilk paylaşan şey olmuyor arkadaşlar. İlk paylaşan bu bugu bulmuş olmuyor. İşte fiber taklacıya gitmiş demiş işte dumbbell aç. Diyor ben sabaha kadar böyle yaparım. Gelsin karşımda durabilsin o zaman. Gelsin karşımda durabilsin. Adamın orada açtığı başka bir makro. Benim dumbbell'ım ölmez. Zaten ben videosunda attım. Adam bana takla atıyor. Korumam bir kere bile açmıyor. Hodri meydan yani beyler. Benim bu bulduğum kadar kimse yaşamadı yani bugüne kadar. Gelsin kapıştıralım. Kimse yenemez yani. Kimse de beni bu bug'da alamaz. Samet'le bulduğumuz bug'ların haddi hesabı yok. Oyunun anasını siktik yani. Bilginiz olsun.
Neyin çamuruna darbesini vurmaya çalışıyorsun? Senin daha yaşı kadar biz bug bulduğumuz var ya.
Bir de evet tamam. Bir de benim paylaştığım dumbbell'larda, şey var. Nasıl desem? Hani bilgisayarlar farklı olabilir. İşte bilgisayar yavaş olabilir, hızlı olabilir.
Aynen oğlum bak. Ya işte
Mesela sen de açılmıyor. Sen elle yapıyorsun kendi dumbbell'ını.
ben beyler bak, ben Dumble'ı bulan biziz ve Dumble kullanamıyorum. Belki inanmayanlar vardır, elle yapıyorum. Çünkü bilgisayar açıyor. 60 FPS'lik için de biz çok uğraştık. Açıyor. Yapacak bir şey yok. Bilgisayar kötü olduğundan dolayı bu da bir boka yaramadığından el daha kolay oluyor. Daha iyi oluyor. O yüzden elle yapıyorum ama bazıları makro diyor tabii ki de.
Kimse de çamur atmasın bizim makromuza. Kendiniz kullanıyorsunuz. Ayıptır yani. Emeğe saygı diye bir şey var. Ben buluyorum, ben yapıyorum. Adamlar arkamdan atıp tutuyor işte. Yani utanmasalar diyecekler ki şey neydi bu 215 canlı yapıyorduk ya, neydi o şeyin?
Ya kart bulu.
Kart bugu. Beyler kart buguna diyecekler ki ben bulmuşum.
Ya.
Ben oyunu bak salmışım. Ben bug bulup size gösteriyorum, bırakıyorum oyunu.
Aynen sağlık yani.
Karşıdaki de benim çarım değil, bu da benim çarım değil. Ben zaten oynamıyorum çoktandır. Yani oyuna girmiyorum, hiç hiç girmiyorum. Ben sadece zor oynuyorum.
Böyle çar olmadığından, çar boş olduğundan dolayı çar alıyoruz yani.
Çar boş. Çar artık bu oyuna para yatırılmaz. Ben videoda o kadar konuşmuşum para yatırılmaz diye. Bir de üstüne gidip şey mi çekeceğim, para mı çekeceğim? Arkadaşlar verir bazen, arada bir çok nadir girerim ama başka türlü de yani hiç girmem, oynamam yani. Öyle beyler. Bir de şöyle bir bug göstereyim size. Ben şimdi o diğer bug'u açıklayacağım sizlere. Şöyle bir bug göstereyim.
Ölüyorum. Hiç umurumda değil çünkü böyle bir şey düşlemedim. Bak senin yüzünden
Bunu çok iyi yapıyorum. Bunu kimse benden iyi yapamaz. Bunu kimse benden iyi yapamaz. Yani yapın düşersiniz direkt. Kimse de çamur atmasın yani. Beni bilen bilir. Benim bugcu olduğumu da bilen bilir. Yani kimse de boşuna sahiplenmesin, demesin şöyle böyle falan filan. Bu bug da bir boka yaramıyor, haberiniz olsun. Doğru düz bir şey yaramıyor. Adam diyor ki 2000 abone de açıklayacağım da. Bu bug bir şeye yaramıyor. Ya bu bir şey değil. Fiber taklacı makrosunu yapmış. Makrosu da bir boka yaramaz. Bak ben size makro yapayım. Daha iyisini yaparım ben. Daha hoşunu yaparım. Daha sağlam çalışanı. Bir de ben makro yaptığım zaman herkese uygun bir şekilde yapıyorum. 60 FPS'ini yapıyorum. 120 FPS'ini yapıyorum. Fiber taklacı gidiyor ama hızlı bilgisayarlara göre yapıyor. Yani ben kendi bilgisayarımda açıklasam bilgisayarım o kadar iyi, benim bilgisayarımda bile çalışmaz yani. Saçma sapan makrolar yapıyor. Beyler ben şimdi güzel bir makro, size sağlam bir makro yapacağım bunun makrosunu. Arkadaşlar buga geçelim. Bir deneme amaçlı gösterelim size işte. Siz de görün hani yalan mı doğru mu falan filan. Pampa gel. Pampa F bas ya, bir de F bas, hatta F bas.
ve bak hayata Hidra'nın gözlerinden ve dilinden. Kimsin sen? Şarkılarda bahsettiğin o yenilmez. Ve kimsin sen? Siktir git hayatımdan, evimden. İşin başından aşkın hep bir uyan kalk bir yerinden ve bak hayata bahset Türkçe rapte yeni bir devirden. Kimsin sen? Satırlarda
Evet arkadaşlar görüyorsunuz can 200. Yani buna diyecek bir şey bulamıyorum ben. Bunun kötü bir özelliği var. Artık kötü özelliği, kötü bir sürü özelliği var. Bu makro yaptığınız zaman sadece pençe atıyorsunuz. Koruma yapmıyorsunuz. Adam sizde nasıl görüyor? Mesela siz pençe atarak vuruyorsunuz. Adam da sizi kükremiş olarak görüyor.
Karşıdaki de şöyle gösteriyor. Gel gidelim ben göstereyim sana gel.
Vur pampa. Aynen arkadaşlar şöyle gösteriyor. Aynen öyle gösteriyor.
Yani böyle gösteriyor beyler. O makrosunu, eğer o makrosunu paylaştığı zaman zaten hiçbir boka yaramaz ve takla attığınız zaman zaten ölüyor. Ölümsüzlük bugu diye bir şey yok. Takla atayım gel öyle yap mesela.
Dur bekle pampa.
Bakın arkadaşlar.
Gel ilk başta pençe at pampa, görsünler. İlk başta pençe at.
Aynen.
Heh.
Görsünler arkadaşlar. Bakın ölmüyor şu an değil mi? Bak. Ölmüyorsun değil mi? Bak şimdi dur canım az takla atacağım. Yap öyle.
Böyle direkt ölüyor yani hiç.
Gördünüz mü beyler? Ölüyor direkt. Bana pençe geldi ama ölüyor.
Bu sadece Pampa gel bir bak vs atalım, vs atalım diyelim birisiyle, bak şimdi göreceksiniz beyler.
Yani boş. Karşılıklı koruma tutmak için.
Pampa topla.
Canınız havada kükreyeceğinize bunu yaparsınız.
Aynen. Bu bir boka yaramıyor yani, öyle saçma sapan yani görünüş bu şöyle hani çift takla atıyoruz ya, Pampa çift taklayı göster.
Bu daha iyi olur. Aynen. Aynen. Onun gibi.
Yukarıda takla ha. Aynen arkadaşlar, aynı bunun gibi bir bok yani. Bir boka yaramıyor yani. Çok da bir şey yaramıyor. Adam geliyor hani kimse de salak gibisi karşınızda durup da öyle sabaha kadar koruma tutmaz.
Aynen.
Adam üstüne zıplar, kükrer, direkt takla atar öldürür yani.
Takla attım zaten ölür zaten. Ölümsüzlük bugu diye bir şey yok. Bu sadece görünüş bugu. Kükrüyor ama kükrerken de pençe atıyor. Bu ölümsüzlük bugu değil. Adam karşıda tutmuş koruma pençe atıyor. Yani ölmezsin tabii ki de.
Aynen öyle. Tamam.
Boş boş konuşuyor ya.
Ben hızlı konuşuyorum, kimse beni anlamıyor.
Sikeceğim ben sikeceğim.
<laughs> Bana Fiber taklacı götünden böyle konuşuyor. Burnuna maşa takıyor videolarında. Fiber miydi? Tamam, bu videoyu paylaşan Fiber miydi? Fast mıydı? Ben tanımıyorum pek.
Ezik Yusuf. Bayışım.
Ezik Yusuf mu? Öyle arkadaşlar, bu bugu açıklayacağım şimdi. Ben bunun makrosunu da yapacağım sizlere. Hani 60 FPS, 120 FPS.
Lan oğlum gidip boşuna abone olmayı çıkın. Ezik bir gerizekalı seri oynasın anca.
Hepsini yapacağım.
Taklatmasın bilmem.
Pamba bugu yapalım, biz bugu öğretmedik kimseye. Gel gösterelim de öğrentiler amına koyayım, küfür edecekler şimdi bize, gel. Koruma makrosu kullanıyorsanız, benim makromu kullanıyorsanız eğer. Koruma makrosuna Q'ya mı atladınız diyelim. Q'ya atladınız. Q'ya basınca iki tane vuruyordu mesela diyelim. Q'ya bastığınız zaman R'ye basılı tutun arkadaşlar. Yani normalde mesela kükreme ne kadar sürüyor? Bir kükreme 1, 2, 2,5 saniye falan sürüyor arkadaşlar. Siz de Q'ya bastıktan sonra R'ye 2,5 saniye boyunca basılı tutun. Yani farz edin ki pençe atmıyorsunuz, kükrüyorsunuz o sıra. Şu kadarcık bir saniyede basılı tutacaksınız. Ondan sonra zaten kükrüyor. Gel Samet. Arkadaşlar şu an kükredim. Gördüğünüz gibi enerjim sonradan düşmeye başladı. Gel bir de pampa. Gel bir daha. Bakın. Şu an Q'ya basmayacağım. Direkt R'ye basacağım. Bakın. Şimdi mesela koruma yapıyorum ya. Şöyle direkt şeye basacaksınız arkadaşlar. Q'ya bastıktan sonra direkt R. R basılı tutacaksınız. Yani şöyle olacak. Donunca daha güzel oluyor. Şöyle arkadaşlar şu an kükredim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an kükredim. Adam vursa da işlemez yani. Vur pampa, vur bana, vur bana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işlemiyor yani. Bu da böyle. Makronuz yoksa eğer 2-3 kere sol tuşa basıyorsunuz. Pençe atma tuşuna. Donduktan sonra bak, donmadan yaparsanız belki biraz zor olur ama donduktan sonra 2-3 kere pençe atma tuşuna basacaksınız. Hemen ardından R'ye basılı tutacaksınız. Yani iki kere bastığınız an direkt şeye basacaksınız. R'ye basılı tutacaksınız. 2-3 kere basacaksınız arkadaşlar ama pençe atacak böyle.
Oğlum.
Pençe atmış görünecek sizde. Sonra küreyecek. Samet gel bir deneyelim. Gel. Gel enerjime bir tane pençe vur. Tamam yeter. Arkadaşlar şimdi göstereyim sizlere. Arkadan bir pençe at pampa. Hı.
Vur. Arkadaşlar şimdi ben yaptım. Pampa yap. Vur bir tane. Enerjim düşmeyecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi düşmüyor. 2-3 kere sağ sol tuşa basıyorsunuz. Şöyle sol tuşa basıyorsunuz, sonra kükremiş gibi yapıyorsunuz arkadaşlar. Vur pampa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani makro ile yapmıyorum. Şu an pençeyle atıyorum. Hatta R basın. R bastığınız zaman da şeye basın. Pençe atma tuşuna basın. Ne kadar pençe atarsanız o kadar iyi. Pampa şu an sen de yapıyorsun. Pençe at pampa, sürekli pençe at. Sürekli pençe at, direkt R bas pampa. Pençe attıktan sonra direkt R bas. 2-3 tane pençe at böyle. Hatta R bastıktan sonra pençeyi yine bas pampa. Yine bas. Yine bas pençeye yine bas. R bastıktan sonra. Arkadaşlar adam size takla atacağı zaman, sakın korumadaysanız eğer, hani adam size pençe attığı zaman, normal pençe, normal sol klik attığı zaman, sol pençe attığı zaman, şöyle pençe attığı zaman normal, o zaman yapın bu bugu.
Canım 200.
Başka türlü adam size takla attığı zaman yaparsanız hiçbir boka yaramaz. Samet bir takla at gel. Ben aynı şeyi yapacağım. Aynı boku yapacağım. Arkadaşlar direkt öldüm.
Ya yapamıyor, yapamıyor, yapamaz.
Gördüğünüz gibi hiçbir boka yaramıyor. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yap yap, sesi yap.
<laughs> Kapat.
<laughs> Öpüyorum hepinizi gözünüzden, her yerinizden.
Siyah beyazdım, yalvarır oldum. Ben de biraz daha tıpkı sizin gibi. Gördüm bugünümü kendime şaştım. Ben bir sevaptım, günahıma kandım. Güzel bakardım, gözlerin oldum. Ben de ruh hastası tıpkı sizin gibi.
Gideni arama ruhum, yol ver hoşça kal de. Kara bulut peşinde kaybet izini anlamam de. Şimdi kim bakarsa baksın yokum ben artık. Dilime kilidi vurma, konuşmuyorum artık. Otur düşün denildi kaç kez, bırakma kendini. Yaşım geçip gider yaşam, çürüttü bedeni. Hayal masal olunca ben de duman olup yok olduğumda geri çevir bu dünyayı. Bıktığında, düştüğünde kaldıran kim? Hangi nefretin? Deneme tahtasında yaşama elveda diyen kim? Hastalıktan illet olduk, Temmuz'um soğuktu, donuktu bana bakan bu yüzler hastalıklı. Durduruldu hislerim, küskün oldu düşlerim. Kana bulaştı ellerim ve içtiğimde bir melektim. Rezildim, beni de böyle bilmesin be kimse, deli misali manyak oldum, can çeker bu beste.
Küstüm bugünüme, sigaramı yaktım. Ben bir melektim, şeytana kandım. Siyah beyazdım, yalvarır oldum. Ben de biraz daha tıpkı sizin gibi. Gördüm bugünümü kendime şaştım. Ben bir sevaptım, günahıma kandım. Güzel bakardım, Gözlerin oldum ben de ruh hastası tıpkı sizin gibi. Küstüm bugünüme, sigaramı yaktım. Ben bir melektim, şeytana kandım. Siyah beyazdım, yalvarır oldum. Ben de biraz daha tıpkı sizin gibi. Gördüm bugünümü, kendime şaştım. Ben bir sevaptım, günahıma kandım. Güzel bakardım, gözlerin oldum. Ben de ruh hastası tıpkı sizin gibi. Küstüm bugünüme, sigaramı yaktım. Ben bir melektim, şeytana kandım. Siyah beyazdım, yalvarır oldum. Ben de biraz daha tıpkı sizin gibi. Gördüm bugünümü, kendime şaştım. Ben bir sevaptım, günahıma kandım. Güzel bakardım, gözlerin oldum. Ben de ruh hastası tıpkı sizin gibi. Küstüm bugünüme, sigaramı yaktım. Ben bir melektim, şeytana kandım. Siyah beyazdım, yalvarır oldum. Ben de biraz daha tıpkı sizin gibi. Gördüm bugünümü, kendime şaştım. Ben bir sevaptım, günahıma kandım. Güzel bakardım, gözlerin oldum. Ben de ruh hastası tıpkı.